Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Buksel arkadaşlar, efsane lokastayım. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte HEROBRİNE ordusu vs ne yapacağız arkadaşlar? Sonic ordusu yapacağız ama 1000 dolarlık Sonic ordusu yapacağız. Evet arkadaşlar, lütfen videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen herkes şu anda videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun, aramıza katılsın arkadaşlar. Lütfen diyorum, herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Burada arkadaşlar okçu Herobrine'lar var ve normal Herobrine'lar var. Arkadaşlar siz normal HEROBRİNE kazanır diyorsanız arkadaşlar 1 yazın, Sonic kazanır diyorsanız arkadaşlar yorumlara 2 yazın. Tahminlerinizi alıyorum abi. Hadi bakalım abi, acaba kimin diyorsunuz? Arkadaşlar bu arada kanalımıza lütfen abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunu da son bir kez hatırlatayım. İnşallah videoyu beğenip kanala abone olanın da annesi babası ölümsüz olur ve arkadaşlar istediği bir şey de olur diyorum arkadaşlar. Ailemiz gitgide büyüyor. Herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Şimdi abi Herobrine'ları arkadaşlar koymaya başlıyorum. Şöyle arkadaşlar Herobrine'ları tabii ki de ilk başta koyacağım. Şöyle bir dakika hemen ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir zamanı durduracağım ben. Şöyle arkadaşlar şu anda zaman durdurdum. Evet bunlar arkadaşlar okçu Herobrine'lar. Hemen arkadaşlar ilk başta okçuları koyalım. Şöyle okçulara koyalım. Arkasına arkadaşlar normal Herobrine'ları şöyle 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 hepsini dizelim. Bu arada bunlar HEROBRİNE arkadaşlar, görüyorsunuz. Bazen böyle Herobrine'miş gibi görünüyor, bazen değilmiş gibi görünüyor. HEROBRİNE arkadaşlar bunlar. Şöyle hepsini koyalım bakalım. Hop, tamamdır. Abi bu arada kim kazanacak ben de bilmiyorum. Abi HEROBRİNE yazanlar arkadaşlar 1 yazsın HEROBRİNE diyenler. Sonic diyenler ise arkadaşlar 2 yazsın. Şimdi şu tarafları da okçuları koyalım. Aynısını arkadaşlar Sonic'e de yapacağım. Eşit olacaklar yani, şartlar eşit. Şuraya da arkadaşlar normal Herobrine'ları koyalım. Zamanı bilerek durdurdum arkadaşlar. Hareket etmesinler diye. Şimdi Sonic'leri de koyduğum anda otomatik bir şekilde birbirlerine dalacaklar. Herobrine'ları koyduk ve evet arkadaşlar HEROBRİNE ordusu böyle. Okçular önde, arkada arkadaşlar Herobrine'ler. Tamamdır. Bunlar güzel arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle alalım bakalım. Ay yanlışlıkla attık. Şimdi arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden Sonic ordusunu koymaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyenlere harbiden var ya, adamın dibidir. Ondan sonra arkadaşlar duvarı kaldıracağız. Bunlar kapışacaklar. Şimdi okçu Sonic'leri arkadaşlar başa bir koyalım. Şöyle hop her tarafa koyalım. Tamam mı? O arkaya ne koymuşuz? Tamam şey koymuşuz. Kaç stack koymuşuz? 4 tane de şey koymuşuz. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Ondan sonra şöyle koymuşuz galiba. Aynen. Şimdi şöyle bir ayarlayalım arkadaşlar. Bunlar arkasına dönük bakıyorlar ama düzelecekler arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle her tarafa koyuyorum. Oğlum vallahi Sonic'ler de kazanabilir. Ben bilmiyorum ya. Ben yorumsuzum arkadaşlar. Ben kimseye şey vermiyorum. Siz bakalım tahmin edin arkadaşlar. Kimler doğru bilecek? Oo bakın bu iki Sonic de farklıymış ha. Ben bunları fark ettim şimdi.
Şimdi abi şuradan bir bakalım. İki tane öyle gidiyor. Tamam. İki tane okçu gidiyor. Şöyle burası okçu. Bundan sonra da şeymiş arkadaşlar. Şöyle o zaman normalleri ilk başta koyalım. Arkadaşlar bu arada birazdan kapışmaya başlatacağız. Bakalım kim kazanacak. Videoyu sonuna kadar izleyip öğrenebilirsiniz. Şöyle tamamdır. Abi hazır şu anda. Evet şu anda hazır arkadaşlar. Başlatıyorum o zaman savaşı. Hazır mısınız arkadaşlar? Kapıyı da açtım. Arkadaşlar o zaman 3 2 1 deyince başlıyoruz. Lütfen arkadaşlar kapışmayı başlatmadan önce de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de bunları bir hatırlatayım dedim. Kapışmayı da şuradan izleyeceğiz arkadaşlar. Şöylemesini izleyeceğiz. 1, 2 ve 3. Hadi bakalım başlattım. Freeze dedim. Allah Allah. Şu anda düzelmedi. Evet başlatamadık. Şimdi tekrardan başlatıyoruz. Hop başlattım. Arkadaşlar şu anda otomatik bir şekilde başladı. Oyunum mu kasıyor benim? Evet oyunum biraz kasıyor. Bunlar birbirlerini niye algılamadılar? Arkadaşlar neden başlayamadığını anlayamadım ama tekrardan denemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ayar yaptık. Hadi bakalım tekrardan başlatıyorum abi. 1. Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Bakalım şansı gelecektir inşallah. 1, 2 ve bir dakika abi. Bu bozulmuş bir tane daha ama abi bak bir başlayamadık ya. Neyse hemen ne oldu? Yok olmuyor arkadaşlar. Son kez deniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım <laughs> olacak inşallah. Hop abi açtım. Evet arkadaşlar kapışma başladı şu anda. Güzel bir şekilde kapışıyorlar. Abi vallahi Herobrine'lar mı? Sonic'ler mi? Birbirini anlayamıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar bakalım kimler kazanacak ben de bilmiyorum. Var ya bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir kapışma dönüyor şu anda. Ama Sonic'ler kazanacak bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bilmiyorum. Sizin yorumlarınızı zaten kalp atacağım. Evet. Şu anda <laughs> ve oha çok büyük bir fark bence bu. Bence çok büyük bir farkla arkadaşlar. Sonic'ler kazan. Abi Sonic'lerden ölen var mı ya? <laughs> Arkadaşlar ölen yok galiba. Bir dakika bakayım ben be. Abi yok bunlar aynılar ya. Bir dakika. Herobrine'lara ne oldu ya? Bir dakika biraz daha koymak istiyorum. Şöyle bayağı bir koysam ne yapabilirler ki? Bakalım abi baksanıza. Takım ruhu denen bir şey var arkadaşlar. Sonic'lerde var bak. Birileri okluyor. Birileri arkadaşlar dalıyor yani. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi. Şöyle ben bayağı koydum Sonic'lerden. Alacaklar mı acaba? Şu anda 1-0 yeniyorlar arkadaşlar ama bakalım. Evet arkadaşlar yok yok. Bu Sonic'leri yenmeleri pek mümkün değil. Çünkü takım ruhu yok abi. Baksanıza adamların hepsi başkalarına dalıyor. Sonic'ler hep birlikte bir adama dalıyorlar. Bu şekilde gebertiyorlar. Tamam o zaman şöyle yapacağız. Hemen şöyle bir geri alalım şunları. Tamam mı? Kapımızı kapatalım. Zamanımızı donduralım. Şimdi Bunlar bu şekilde kalıyorlar arkadaşlar. Okçu Herobrine'ları çok fazla koyacağız. Herobrine'ları da çok fazla koyacağız. Bakalım bu şekilde alabilecekler mi? Belki bu şekilde alabilirler. Şuraya bir tane fazladan koydum. Şimdi abi deneyeceğiz bakalım. 1-0 eğer arkadaşlar Sonic'ler kazanırsa yapacağımız başka bir şey yok demektir bence. Bir de ne yapalım biliyor musunuz mu? Herobrine'ın ellerine kılıç verelim bence. Çok güzel bir şekilde kapışırlar. Şöyle hop bir dakika. Şu tarafları da koyalım bakalım. Abi vallahi var ya bir şey diyeyim mi? Bu güzel bir kapışma olacak ya. Aynen aynen, bu güzel bir kapışma olacak. Şöyle hepsini ayarlayalım arkadaşlar. Hepsini ayarlayacağız. Ve güzel bir kapışma olacak arkadaşlar. Şöyle bir tane silelim. Okçuları hemen arkaya koyalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde şu anda ordu diziyorum yani. Bakalım abi. Herobrine'lar bir şey yapamazlar abi. Sonic'lere yoksa hiçbir şekilde. Şimdi benim yapacağım ayarla belki de Sonic'ler geberecek arkadaşlar. Ve 1-1 olacak durum. Bakalım siz bunu kim kazanır diyorsunuz arkadaşlar. Yine Herobrine'lar diyenler 1 olsun arkadaşlar. Sonic diyenler 2 olsun. Şimdi şöyle şuralara da okçuları koymak lazım. Bir de ne yapalım? Şuralara okçuları dizelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde de ben de Herobrine'ları dizdim arkadaşlar bu şekilde. Tamamdır. Şunu bir silelim. Simetri olmadı. Şöyle. Aha, tamamdır arkadaşlar, oldu. Şu taraflara da koymak istiyorum. Şöyle 1 2. Abi ben var ya bir şey diyeyim mi? Herobrine'ların kazanması için elimden geleni yapıyorum şu anda. Hadi bakalım, kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Kapışmaya başlatıyoruz. Başlattım abi. Hadi bak abi, bak bu sefer alın bak. Beni rezil etmeyin. Gerçekten beni... Aa evet. Bu sefer alacaklar gibi duruyor. Bakalım abi. Bu sefer de alırlarsa round uzasın bence. Ne diyorsunuz? Bakalım arkadaşlar. Kim kazanacak ben de bilmiyorum. Ama yok ya. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Uzatırız belki. Hadi bakalım abi, bu sefer Sonic'lerin sayısı çok azaldı. Baya baya azaldı. Ölecekler gibi ya. Bakalım ben. Şöyle ben de bir yaklaşayım be mikrofona. Güzel ya, şu anda güzel gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizler kimi tutuyorsunuz ben de bilmiyorum. Yorumlarda da hepsini okuyacağım. Oh hadi bakayım. Hadi abi. Koş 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 arkadaşlar. Güzel. Bakın Sonic'lerdeki artı şeyi söylüyorum. Sonic'lerdeki bir tane mesela bir tane Herobrine'a 1000 tane adam dalıyor abi. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bakalım ama bu sefer kaybedecek gibi duruyor. Bakalım Sonic'lerin öldüklerini görüyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer kaybedecekler büyük ihtimal. O zaman birkaç tane Sonic takviyesi yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane koydum arkadaşlar. Çok da hile olmasın. Çünkü çok fazla koydum Herobrine'lardan. Kazanmaları pek mümkün değil gibi duruyor. Şöyle bakalım bir abi. Hadi bakalım arkadaşlar, kimi alacaklar ben de bilmiyorum. Kapışmanın sonlarına geldik ya neredeyse. Hadi bakalım, bunu da Sonic'ler kazanacak mı? Yok abi, kazanamazlar. O zaman 1-1 oldu. O zaman şöyle bir şey yapalım. Biz bir de dur Herobrine değil de 1 5 vs 5 attıralım mı? Ne diyorsunuz? Aynen attıralım. Hadi bakalım ayarlayayım ben. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Şuralara da bir dakika yanlış koydum. Şuraları da arkadaşlar şöyle bir koyalım bakalım. Hiç vakit kaybetmeden aynı şekilde Okçu Herobrine'ları da ve Herobrine'ları da dizmek istiyorum. Şöyle bir dakika uzağa dizelim. Hop şöyle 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 şöyle. Ay 6 tane dizdim ama olsun ya. Tamam arkadaşlar artık bir şekilde 6 tane dizdim. O zaten Sonic 1v1 kalırlarsa Sonic'e veriyorum puanı. Bakalım silemedim arkadaşlar. Oo oğlum Sonic kazandı bile ya. Neyse. Ya böyle bir kapışmaydı. Bak Herobrine'ları fazla koymama rağmen Sonic'ler kazandı. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Solda kanalımız mevcut arkadaşlar. Soldan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar sağdaki videoyu izleyin ve soldan da kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Soldan kanalımız mevcut. Oraya gidin arkadaşlar. Abone olun. Sağdan bir tane video var. Bak bu videonun sonuna geldik. Sağdaki videoyu tıkla. Lütfen arkadaşlar sağdaki videoyu tıklayın ve gidin. Bay bay.